FIFA yirmi birin teknik direktör kariyerinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hele şükür bir açılış yapabildim ya. Sabahtan beri vallahi çekmeyi unutmuşum, video çekmeyi unutmuşum ya. Nasıl açılış yapıyordum ben? Nasıl giriyordum videolara? Onu unutmuşum ya. Şaka gibi bak. Çok çok gergin başladım ya. Antrenmanına sokarım ya. Başta gir simüle et antrenmanı. Of, kaç gündür çekmiyorum ben video. Oldu oldu. Bir, bir buçuk iki hafta oldu. Bir buçuk iki haftadır video video çekmiyorum. Video çekmeyi falan bırak. Oyun oyun oynamıyorum yani. Öyle sıkıntılı bir dönemden geçtim. Neymiş yine ya, Pinto, Pinto'yu satmam. Ah, takımda oynayan tek bir oyuncu var. Pinto'yu satmam. Hatta direkt teklifleri engelle. Asıl satsam mıydık ya? Pinto yaşlı başlı bir adam. İyi bir formun varmış Ali Turan. Sen seni ben, ben, ben düşüneceğim oğlum. Seni ne düşüneceğim ben. Aa, dur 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 basın toplantısı dur. Bir, bir basın toplantısına katılmadan önce ben ee, bir şeyler diyeceğim. Bu biz hazırlık turnuvasındaydık. Video dışında ben hazırlık turnuvasında videodan çıkar çıkmaz devam ettim. Ondan sonra birkaç tane transfer transfer falan yaptım. üç, iki ya da üç oyuncu falan aldım. Tabii beleşten serbest oyunculardan. Onları göstereceğim size. Orta sahaya defans ve kaleci bölümüne takviyeler yaptık.
Okay, welcome everyone. We'll be starting with questions now. Yeah.
Ee, şimdi şu basın toplantısını bir katılalım, bir konuşalım. Onları anlatacağım. Ne dedi? Sezon öncesinin tabloya ilk resmi başlayınca kadro nasıl etkileyecek? Ee, oyuncularımız galibiyete odaklanmalı. Kazanma geleneği olan bir takım pek değiliz ama olacağız. Evet. Mücadelemizi vereceğiz. Bu fısıl fısıl sürekli konuşuyorlar. Beni deli ediyorlar. Kaçarız, kaçarız. İstikrar önemli. Kaçarız ama sıkıntı değil. Bunlar bizim için sıkıntı değil. Güral etkili etkili başlamadı. Şimdi ben bu hazırlık maçlarında Güral'ı hiç oynatmadım hatta. Yani gözüme girdi mi diyeyim, ne diyeyim. Gözüme girdi dersem şimdi bu diyecek oynatacağım. Takım arkadaşlarına örnek oldu. Ben bir öveyim, ben bunu bir öveyim.
Thank you very much for attending. Apologies if you were unable to get
Eyvallah, eyvallah. Şimdi sizlere hemen o transfer ettiğim yeni oyuncuları buradan bakarız herhalde. Giden teklif. Aa, bu pezevenk kabul etmemiş. Doğru ya. Ya ben bunu bir daha teklif yapabiliyoruz mu? Yok, yapamıyoruz. Güzel oyuncuydu, gençti ama hatta takıma kazandırabileceğim tek genç oyuncuydu. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Ee, hemen beleşten serbest oyunculardan aldığım oyunculara geçeyim. Aha bu İzlandalı Sigthorsson tarzı, tam nasıl okunuyor, telaffuz ediliyor bilmiyorum. Ama öyle bir ismi var, İzlandalı. Kendisi hem ofansif orta saha hem de merkez orta saha oynayabilir. Oynayabiliyor. Kendisi biraz teknik bir arkadaş. Bakayım özellikleri burada vardı. Orada yok mu? Bunun, bunun özelliklerine ya siktir et, öğreniriz ya. Bakarsınız oyunda zaten. Bu kaleci, bir kaleciye ihtiyacımız vardı çünkü kalecilerimizin hepsi ee, düşüktü. Bakmayın bu da düşük. Ama bunu pozisyon alması falan diğerlerine göre daha iyi. Bir de ee, siyahi yırtıcı bir stoper, aynı zamanda defansif ortası oynayabilen bir arkadaşı kadromuza kattık. Nasıl telaf-, telaffuz ediliyor bunu da bilmiyorum. Vanazi diyeceğim ben buna kısaca. Bunun adı Vanazi. Bu Borgeray. Buna direkt Eray diyeceğim. Bu Eray. Bu da İz. İzlandalı İz. Kısaca böyle biz hemen ee, ilk maçımıza bir geçelim. Geç geç bunlara geç.
Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football and we're looking forward to the game.
Bir an önce maça başlamak istiyorum.
I'm Derek Ray, joined in the commentary box by Lee Dixon, and you can really sense the anticipation in the crowd ahead of kickoff with their respective league seasons about to get underway.
Güzel bir önce başlattınız. Dur bakayım dur.
Lee, this should be magnificent.
Well, thank you, Derek. Brilliant atmosphere here today. All that hard slog in pre-season, all aimed for this game.
Güzel aldın onu. Gel bakayım Potuk. Aç bakayım sen de Borven'e.
First game of the season, all that preparation is for this.
Borven bakayım orada bizim siyahi koşuyor.
It's for this ninety minutes.
Verme verme öyle paslar verme.
Focus on it, get the three points, move on to the next one.
Dur. Bekle. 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 Sakin oynuyoruz.
Looking forward to it.
Top bizde olsun.
Votsa, real danger.
Voka. Vossa'ymış öyle söylüyormuş. Alper'le şurada şöyle bir dönesek mi? Alper. Ah be ah be.
The tackle taken away.
Orada hızlı çekebilsen. Gerçi sen orada onları çekebilsen Fenerbahçe'de kalırdın Alper. Pinto sen bir sol, sol kana doğru git bakayım ya.
Anastasios Bakasetas.
Oradan bir sal, atağa geçecekler.
Can they create something from here?
Stoper kontrol etmeyi hiç sevmiyorum.
Oh, a perfectly timed pass.
Stoper kontrol etmeyi işte bu yüzden hiç sevmiyorum.
A wonderful intervention.
Çok güzel ama hiç sıkıntı yok. Hızlı çıkıyoruz. Hızlı çıkıyoruz. Gel bakayım Alper koşacak mısın? Alper koşmama eylemindesin. Sıkıntı yok. Borven ver bakayım Diose'ye. Diosey. Şunu bir deneyelim.
Ball looks promising.
Şunu bir deneyelim. Bir de ortayı deneyelim.
Dangerous looking attack.
Bir de vurduk gol. Vallahi gol.
Tremendous goal!
Vallahi billahi gol. Çok güzel.
Technical excellence to finish that one off.
Harika. Harika. İşte bu.
Wonderful to have that in your repertoire.
İşte bu.
Well, as we see again, that's how to score goals.
Şanslıydık. Gerçekten çok şanslıydık.
Get the ball into the Box from wide areas. And from there, the soft cushion volley is an absolute dream.
O Alanya savunmasındaki isim kim bilmiyorum.
I love this goal.
Ama onun çok büyük bir hatası var. O hatası sayesinde bizim fırsatçı golcü Borven adamsın ya. Bak bak bu adam güzel gol atıyor.
one nil then.
Onu bir aklınızda tutun. Bu adam boş geçmiyor. Arada sırada kazmalıklar yapıyor ama adam boş geçmiyor dayı.
Manolis Siopis.
Aldın. Diosey aldın. Diosey aldın. Sen de gördün.
China.
Sen de gördün. Offside yok hakem. Hakem offside yok.
Well, they can really get at the opposition.
Koş Borven dur. Sakin. Sakin oluyoruz. Borven ne yapıyorsun Borven ya?
Well, just the tackle that was needed.
Borven ayağında o topu orada saklayacaksın. Dur bakayım adamlar kontraya uzun topla çıktı. Kulisic o top sende yavrum.
Moving into the advanced position.
Kulisic sende. Kulisic güzel.
Oh, that's a really good authoritative tackle.
Topa müdahale ettikten sonra rakibi ufak hareketlerle engel oluyoruz.
Throw in here.
Her zamanki taktiğimiz bu.
The cross is on.
Formula birde olduğumuz gibi FIFA'da da taktiğimiz çirkeflik.
Manolis Siopis.
Önemli bir unsur. Rakibi hem demoralize etme hem ee,
Fruitful looking attack.
sen orada onu nasıl kapamadın ya? Hop aldın, güzel girdin araya.
Oh, far from the ideal pass.
Şimdi Pio'nun, Pinto'nun oradan kaçması lazım.
Under a fair bit of pressure.
Pinto kaçtı mı? Kaçtın yavrum. Şimdi koş. Pinto koş. Pinto dur bakayım bir. Bir içeriye bir gör bakayım. İçeride Borven var.
Torbjörn Bergen.
Borven'le yine klasik bir şey denemeyeceğim. Ay, sıkıldı artık. Sıktı artık. Öyle öyle ataklar sıktı bizi.
Konsa.
Bir set hücumuna bir dönelim.
Kulisic.
Bir yavaş yavaş şurada bir top çevirelim. Aslında taktiklerimiz arasında top çevirmek yoktur. Hızlı hücum vardır ama şöyle bir açık yakalayabilirsek, Borven'i oradan kaçırabilirsek, Borven oradan kaçtı mı?
Michal Pazdan.
Borven topu sakla yavrum. Bak orada kim var? Pinto var. Pinto sen aç bakayım şuradan bir orta daha.
Will he play it in?
Sen oradan ah onu kaçırsalar.
Very alert defending to put a stop to the chance.
Ah o topu kaçırsalar. İkinci, ikinci gol atmamız işten bile değil.
Manolis Siopis.
Dur. FIFA'ya da alışıyoruz. Formula bire nasıl alıştıysak FIFA'ya da alışırız.
Anastasios Bakasetas.
Yine uzun top oynuyorlar. Alanyaspor sanki karşısında bir Fenerbahçe var.
Well, the attacking options appear plentiful.
Sarı lacivert'e görünce Fenerbahçe falan zannettiler büyük ihtimal. E yani
François Moubandje. It's with Siopis. Oh, what an opportunity!
yeme onu, yeme onu, çok güzel.
Oh, that was a terrific stop in a one versus one situation.
Hızlı geldiler.
Well, high fives all round for the goalkeeper.
Onları yemeyiz biz. Biz onları yemeyiz.
Absolutely fantastic.
Kalecimiz artık tecrübeli, otuz iki yaşında.
And now the delivery.
Yani öyle goller yemeyiz.
Read the delivery superbly, but couldn't quite keep the header down.
Boşa deneme onlar. Bu arada Alanya e, güçlü bir rakip.
As you can see, the visitors haven't had too much of the ball, but when they've had the ball, they keep delivering the sucker punch.
Alanya gerçekten güçlü bir rakip. Alanya ile deplasmanda e, beraberlik bile ben galibiyet sayarım.
A great advert for low possession, counter-attacking football. It's really working.
Well, great read there to intercept.
Allah belanı versin Borven. O nasıl pas? Borven. Hemen defansa yardım edip o hatanı düzeltiyorsun Borven, ya da siktir et düzeltme.
Anastasios Bakasetas.
Still behind, but the pressure mounting.
Adamlar hala geliyor. O açıklığı nasıl verdik?
A real opening now.
O açıklığı nasıl verdik ya?
And a goal!
O açıklığı nasıl verdik ya?
Real excitement here. The equaliser.
Well, here's the replay, and what a ball that is to put him through. And he had choices of what type of finish to apply. And bang, he goes for the smash.
Bir sakin olabilir miyiz? Bir sakin olalım. Top kaptırmayalım.
Lovely goal.
Lütfen artık top kaptırmayalım.
So a level contest. one one.
Birazcık top çevirelim. Bak ben oraya pas atmanı istemedim. Lütfen istediğim yerlere güzel paslar atalım. Gel bakayım Diosey. Ver bakayım.
Idris Voca.
Vossa. Ben hep Voka diye isim geliyor bu adama.
Michal Pazdan. Can they trouble the opposition this time?
Alper ama kaçıyorsun Voska.
Not a good pass.
Kaçıyorsun sonra duruyorsun. Yani ya kaçacaksan kaç, duracaksan da dur. Diosey sen de o yavrum o top.
And one minute of stoppage time has been added on.
Sen tek aklı başındaki isimlerden birisi. Voska. Alper oradan dener mi?
He has the measure of his man.
Alper sert bir...
Oh, tremendous block.
Alper nereye deniyor Alper? Dön geri. Ne oldu?
So the whistle then. We're at the halfway stage in this match.
İlk yarı bitti. Topu rakibe verdik. Bizim taktiğimizde zaten hep buydu. Topu rakibe verme. Bu arada derbi varmış da ilk haftadan derbi mi olur? Yine FIFA'nın saçma sapan
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
işleri. Kontrollü olacağız. Alanya evet güçlü bir rakip ama yenemeyeceğiz anlamına gelmez.
Tiago Pinto.
Bu takım herkesi yenmeli.
Alper Potuk.
Yeri geldiğinde yenecek de. Ay amına koyayım, böyle riskli paslar atmayın.
Kurusic. Kitsiou. Keeping the ball moving.
Biriniz kaçın ama ya. Biriniz bir araya maraya bir yere kaçın.
Tiago Pinto.
Pinto. Ver bakayım Vossa'ya.
Can they get it? The chance is on.
Vossa gördün. Gördün. Artık Borven at onu.
Goal! It is!
Borven at onu, çok güzel.
To put them in front again!
Harika.
No less than they deserve!
Tam istediğim şey. İşte o, o aralara güzel kaçıyoruz. O aralara kaçmayı seviyoruz. Ah, FIFA oynamak vallahi oynarken konuşmak insanın dilini kurutuyor.
Well, here's the replay, and the passing move is almost unstoppable. The movement is key for me, and he takes full advantage of the time he's given.
İşte istediğimiz güzel paslaşmalar.
It's an accomplished finish too.
Borven'de harika bir bitiricilik. Tebrik ediyoruz Borven'i. Ligdeki ikinci golünü attı daha ilk haftadan.
Well, as they kick off again, two one the current state of affairs.
Kolay gol yiyoruz. Bunun sebebi oyuncularla da kaynaklı olabilir. Benim taktiksel savunmayı bilmiyor oluşumdan da olabilir. FIFA oynadıkça bunları aşacağız.
Anastasios Bakasetas.
Al artık onu. Al artık onu oradan alacaksın.
It's with Efecan Karaca.
Yani onu oradan alacaksın. Bunun başka şeyi yok. Hayda nasıl geçti o ya reis.
Still trailing, but they're upping the pressure.
Pinto yeme onları Pinto. Pinto onları yeme Pinto. Bak adam kendi kendine bir şeyler yapıyor. Bu adam ne yapıyor oğlum? Bu şekil şükür falan yapmaya başlamışlar.
Babacar. Oh, terrific piece of goalkeeping.
O şutu nasıl çekmesine izin verdin ya?
And looking to carve out a chance.
Has a go!
Çok güzel engel olduk orada. Şimdi hızlı çıkabilir miyiz? Bakayım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tamam, kontrollü oynamak istediniz.
Joseph Paintsil.
Kontrollü oynatmayacağım ama ben size Alper. Borver'e offside var büyük ihtimal.
Burton.
Var.
Promising attack. Substitution time at this juncture.
Emre Güral'ı oyuna aldım.
Not just from one side, but from both.
Oynatacak dedik. Oynatacağız dedik. Şimdi oynatmasak ayıp olurdu. Bir de bizim yeni transferimiz siyahi stoperi. Bir oyunu almak istedim.
Well, it's come down to the final twenty minutes here.
Çünkü hava toplarında neyim? Etkili bir isim. Uzun da bir isim. Bakayım Emre Güral, bakayım şimdi ne yapacaksın? Kitsu'yu. Pozisyon olma sıfır amına koyayım.
And the assistant referee has raised his flag.
Pozisyon olma sıfır.
Offside.
Emre Güral. Kendisine yazık eden bir başka yeteneklerden biri.
Not a great pass.
Eskişehir'de falan da değil mi bu Emre Güral? Ben yanlış hatırlıyorum. Çok güzel kestik o arayı.
The hosts have really controlled possession, but it's just whether they can convert that possession into clear-cut chances.
Hızlı çıkabilir miyiz? Şimdi bakayım bizim o ilerideki hızlı çıkar ama ben ilerideki hızlı çıkar derken bizim o siyahi kanat var ya, ben ondan bahsetmiştim.
You sense they need to pick up the pace a little, start utilising the wide areas more. The back line's doing a decent job.
Stoperi kontrol etmeyi hiç sevmiyorum.
Hopefully the forwards can do that as well.
Gel bakayım.
And will it be the leveller?
Gel bakayım. Stoper engel ol orada. Güzel.
What can he do from here?
Dur bakayım. Dur bakayım.
Looking for that final pass and for that chance to level the game.
Orada bir güzel şeyler yaptık. Rakibin önünü kapattık. Oh, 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 oh.
This could be the equaliser.
Yedik.
And it is the equaliser.
Yedik. Çok açık verdik orada. Ay ananızı sikeyim siz.
Now, that could be a huge turning point in this game. They carry the momentum.
İzin verme ona oradan. İzin verme ona.
Well, they did have possession of the ball, but all that good work now counts for nothing.
Bak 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 bak. Rakip çirkefleşti. Rakip büyük çirkefleşti. Beyler yaklaşın.
Well, totaling up all the stoppages, we'll have two additional minutes.
Beyler yaklaşın.
Votsa.
Son iki dakikada bizim ataklarımız konuşulsun istiyorum ama Alper.
Alper Potuk. It's with Bolingi.
Ya yemin ediyorum var ya, niteliksizsiniz ya.
And so the final whistle has sounded, and this game will go into the history books recorded as a draw.
Vallahi niteliksizsiniz.
How about the visitors' performance on the whole, Lee?
Fena değil bu arada Alanya deplasmanında.
Yeah. Well, that ball looks...
Alanya üç dört yıldır güçlü bir rakip. Kim bu? Aa, ben bunu oynatmayı unuttum ya. Sol bek, tamam, seni seni ben oynatacağım ya. Seni ben özür dilerim. Hep aklımdan çıkmış. Yedeklerimizde minik çaplı ayarlamalar yaptık.
Well, what a game we have in store for you today.
Kendi evimizdeki sezonun ilk maçına çıkıyoruz.
The hype has been building all week, and we're just moments away from kickoff time. Stay tuned for the live action.
Rakibimiz zorlu mu? Evet, zorlu. Trabzonspor. Geçen senenin en iyi takımlarından birisiydi ama önemli eksiklikleri var.
And good evening on what is a perfect night for football. The floodlights shining down on the players as we speak.
Etimesgut Atatürk Stadyumundaki ilk maçımız.
Derek Ray here on the commentary Box, joined as always by former England defender Lee Dixon.
Bu, bu maçta yine ilk hedefimiz beraberlik.
And what we have coming up for you is live action from the Turkish Superliga.
Galibiyet olursa harika.
It's Ankaragücü, and they face Trabzonspor.
Yenilgi olursa da şaşırmayız.
Yeah, thanks, Derek. All that work in the week, all that chat in the dressing room, all that stops now.
Yani yenilirsek hiç şaşırmayız. Bu kadroda çünkü yapabileceğimiz her şeyi köküne kadar yapmaya çalışacağız.
It's put your game face on, get down to it. I'm really looking forward to this one.
Ama bu kadro ne kadar yapabilir?
Alper Potuk.
Bakayım tam şuraya güzel bir pas, bakayım ne kadar başarılı oldu. Harika.
Kurusic.
O, o açıkları vermeyeceğiz artık. Verdik. O açıkları vermeyeceğiz.
Can he put them in front?
Vermeyeceğiz o açıkları.
Can they slip
Verme, verme, verme. Çok güzel. Güzel savunduk.
Threat over for now, it seems.
Harika savunduk. Yanımda koşan kimsecikler yok.
Well, still all square, Derek, but how super goalkeeping that was, wasn't it?
Sıkıntı var mı? Sıkıntı yok. Borven oradan bir araya kaçtı artık. Şu, şu golleri atalım. Borven aldın yavrum.
A real opening now.
Borven aldın yavrum. Borven yakın köşeye, harika.
Magnificent start.
Harika. Harika.
An early goal in the game.
Çok güzel. Trabzonspor karşısında onuncu dakikada bir sıfır öne geçmek.
Just what they were hoping to produce.
Ananı sikeyim. Ne oluyor bu takıma? Bu takıma ne oluyor? Hmm.
Well, here's the replay.
Civilization'da da bu hata oluyordu.
Super fast counter-attack football at its best. And sometimes with all the time in the world, you can fluff your lines.
Niye bunlar oluyor acaba?
But he composes himself and slips it past the keeper.
Borven'i tebrik ediyoruz.
Beautifully.
In possession.
Dur bakayım orada Çınar'ı yapmayın. Bak şunları yapmayın diyorum. Yapmayın dedikçe siz yapıyorsunuz. Ben size yapmayın dedikçe siz onları yapmak için elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz.
Nwakaeme. Plenty of options.
Bu, bu adam nereden geldi? Yeni mi almışlar? Aha, aha, oraya o ayağı koydun bak.
Well, it's one pass after another.
O ayağı orada koydun. Envakame'ye dikkat ediyoruz. Aa, güzel güzel, çok güzel, harika.
Couldn't capitalise there.
Şimdi hızlı çıkıyoruz. Hızlı çıkıyoruz. Tek toplarla çok hızlı çıktık.
Alper Potuk.
Sen bakayım hızlı çıktın mı? Bakayım Alper. Alper. Tamam, set set hücumu o da olur. İstediğim birinci istediğim şeyi yapamıyoruz ama set hücumu o da olur.
An attack full of promise. Is this the moment?
Orkan.
Fine goalkeeping to push that away.
Ah Orkan. Ah Orkan. Onları atacaksın artık Orkan. Yakın köşede onları atacaksın.
And really closing him down.
Orkan ikiye atsak bitirdik işi.
Nwakaeme.
Ver bakayım şu D O S'ye bir oyunu kurulsun bakayım.
Diose.
Harika kurdun. Borven yine kaçıyor.
Alper Potuk.
Borven yine kaçtı.
Can he put it away?
Borven hiç bekletmeden çek şutu.
What an important piece of defending.
Keşke çekseydik. Yani topu şutu değil, topu çekseydik. Sıkıntı değil. Bunlar deneme süreçleri. O top bizde kalsaydı çok güzel olurdu. Kaldı da.
Lost possession.
Diosey ve Pinto bu kim o bakayım, ben ismini merak ettim. Vosa'ymış. Voka mı? Neydi bu adamın adı ya?
The hosts are struggling in terms of possession, but they won't mind.
Değişik bir ismi vardı. O değişik isim.
They're winning this game.
Ben atmasını istemediğim yerlere top atıyorsunuz.
And why? Because their counter-attack is absolutely fantastic.
Bunlar da beni yoruyor.
And taken away.
Ama, ama çok güzel kapattık. üç kişiyle adamın alanını kapattık.
High pressing at its best.
Diyorsa bir sakin bir oyun kurmaya çalışalım.
Diose. Kulusic.
Trabzonspor'un presi var. O presi aldanmayacağız. Orada güzel de çıktık.
Kitsiou.
Bakayım Diosey. Diosey ne yapıyorsun yavrum?
Moving into the advanced position.
Diosey. Diosey. Verdi mi pası?
Great opportunity.
Verdim Borven. Döndüm vurdum Borven.
Tremendous block.
Ah Borven. Bari onları ataydım Borven.
Giannini.
Bak sağdaki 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 kaçıyor.
Can they get in behind them?
O kaçanlara dikkat ediyoruz. O kaçanlara dikkat ediyoruz.
Useful looking ball.
Oy kaleci senin var ya, ellerini öperim kaleci.
Ground to make up. Perhaps this corner can assist them.
O sizdeki tecrübe işte abi, tecrübe. Bizim Çelikay mıydı? Neydi kalecinin adı?
Over it comes.
Diosey, Diosey.
And the danger's still on.
O nasıl kafa Diosey? Çok güzel Pinto. Pinto harika ayak koydun. Pinto harika da pozisyon aldın yavrum, koş.
Disappointing pass.
Sadece koş. Senden tek istediğim şey var, o da koşmak. Pinto koş. Sen koş. Sen de koş.
Per Potuk.
Alper sen de koştun. Bizim siyahi kanat.
Fruitful looking attack.
Sen harikasın. Aç bakayım yakın köşeye. Vur bakayım Potuk. İşte bu. İşte bu, iki geldi. İkinci, ilk, ikinci yarıya geçmeden ikiye attık.
To finish that one off. Wonderful to have that in your repertoire.
Well, here's the replay.
Trabzon güçlü bir rakipti bizim için.
It's a great ball into the danger area. And the finish, I can't tell you how hard that technique is.
Hala daha öyle, her şey bitmiş değil. Ancak geçen seneki o ayakları yok Trabzon'un.
It's an absolute cracker.
Well, let's have another view of that goal.
Güzel. Trabzon'u kendi evimizde yenersek bu iş bitmiş demek olacak.
It's going their way, two nil.
Gerçekten bu iş bitmiş demek olacak.
One minute of stoppage time has been added on.
Oy. Oy.
Abdul Kadir.
İkinci yarıda yapacağımız tek bir şey var.
Two teams have switched around and are ready now for the second half.
Kontrol. Top bize geldiği zaman olabildiğince kontrollü hareket edeceğiz. Kontrolden şaşmayacağız.
Hosseini.
Olabildiğince fazla alan kapatacağız.
Baker.
Rakibe pas yaptırtmayacağız. Yakında olursak da ee, yakında olursak da anasını sikeyim.
Abdul Kadir Ömür. And he might be through here. Well, he saw the whites of the keeper's eyes and the whites of his outstretched gloves.
Çok güzel bir kaleci. Var ya sen var ya sen kralsın kaleci. Sen var ya sen kralsın.
Great goalkeeping.
Well, he's denied a certain goal there.
Çok güzel açıldın.
Great reflexes from the keeper.
Bak kaleci bile alan bırakmayacak işte. İstediğim şey bu.
And over comes the corner.
Onu oy korktum.
Great chance with that header, but he sent it wide of the post.
Korkuttu.
Well, it's quite easy to head that one over the bar.
Bir korkuttu.
This time he just gets his angles wrong, just past the post.
Kontrol bizde. Kontrol bizde. Sıkıntı var mı? Yok. Kontrol bizde. Olabildiğince top çevireceğiz. Ee, ee, kimse yok lan.
A fan has been wondering about this.
Bir anlaşmazlık oldu ama Trabzonspor'da bu anlaşmazlığı beklemiyordu.
It is now official. Ciro Immobile has completed his move to Manchester United, Lee.
Yine bir anlaşmazlık.
Well, Derek, a figure of around a hundred and five million pounds has been.
Hakem vermedi o faulü. Ne yapıyorsunuz?
In with a chance.
Neler yapıyorsunuz?
Can he finish?
Hak ettik abi, hak ettik ya, hak ettik. O Keltoş kim o Keltoş? Çıkartacağım ben oyunu. Bak bak birden geriye atıldı. Kim o? Ne yapıyor? Çıkar onu. Onu bilerek çıkar. Ben böyle hataları böyle hataları hiç sevmem. Pazdan mıydı o? Pazdan mazdan dinlemem ben. Çıkar. O Keltoş'u çıkar. Ben ben böyle hataları hiç sevmem. Rakip ee, geriye bir yaslanacağız.
Well, two one it is here.
Geriye bir yaslamamız gerekiyor. Taktik ultra defansif ya da siktir et ya, ne defansifi. Ben hiç sevmem defansif oynamayı. Gel bakayım. Bulduğumuz açıklıklarda gol atacağız.
Kurusic. Votsa. Torgeir Børven.
Ne yapıyorsunuz ya?
He's given it straight to the opposition.
Ne yapıyorsunuz? Şu anlaşmazlıkları artık çözün ya. Şu anlaşmazlıkları artık çözün ya.
Well, there might well be scope for them to counter-attack here.
Hızlı gelin. Hızlı geleceksiniz. Hızlı çıktığımız gibi hızlı geleceksiniz.
It's opening up for them.
Bırak, bitti o, çıktı o, çıktı o, bitti onun işi, bitti onun işi, bitti onun işi.
Well, possibilities inside the box.
Yok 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 yok, yemeyiz yemeyiz. Eh. Yemezsiniz yemezsiniz yemezsiniz.
This could level it.
Kapattık orayı, kapattık orayı, kapattık. Al artık, kır onu orada ayağını, kır artık onu, ayağını nasıl yediniz onu, Allah belanızı versin hepinizin be.
Magnificent and from two goals. Tiago Pinto.
Well, possession tells you everything. Nothing really to split the two teams up. You have to say it's been an enthralling encounter up to now.
Alper'i çok güzel gördün. Alper sen de gördün. Sen de uzağa bir denedik, bir Borven denedik.
Both teams playing some really expansive football.
Ah. Ah olabilirdi.
I just wonder what the coaches will be saying after this game.
Olmayacak şey değildi. Kaçma yavrum, toptan kaçıyorsun.
Who's gonna win it?
Ne yaptın sen Kisiyu?
Nwakaeme.
Ne yaptın sen Kisiyu?
And the counter-attack is on. Options available.
Orayı niye boş bıraktın? Gel bakayım sen. Yırtıcı siyahi stoperim.
Not a bad pass it was.
Çok güzel alan kapattın. Voka. Voka'sın oğlum. Senin adın Voka ya. Senin adın artık değişmez. Çok güzel.
Assane Dioussé.
Diose. Bak bakayım oradan birisi kaçıyor.
And they are on the move again.
Ona değil. Ona değil. Ona değil. Allah belanızı vermesin. Ona değil.
Offside it is.
Çık. Çık Alper, oyundan çık.
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
Yeni İzlandalı oyuncumuz, tam adını bilmediğim ama Sigthorsson tarzı bir şey olan
So twenty minutes to go. Assane Dioussé.
İzlandalı yine teknik herifimizi oyunu aldık.
Chinar. He has time to play it over.
Bakayım şuradan Borven'e gelir mi? Gelmedi.
No nonsense clearance.
Birazcık daha öne gelmen lazımdı. Çünkü ben birazcık daha öne açtım o ortayı. Borven'le bunları çözeceğiz.
This might have potential.
Bu benim hatamdı ama Kitsu'yu geri kapattı oraya, adamsın Kitsu'yu.
Anthony Nwakaeme.
Orkan geriye gel. Şu defans yapmayı artık hem benim hem takımın öğrenmesi şart.
Ermio. Baker.
Çünkü beş dakikada iki gol yedik.
Pure ball control. A delicious piece of skill.
Bu, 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 bu kimde top?
A wonderful intervention.
Aç, aç, yolla. İzlandalı nereye kafa vuruyor?
Giannini.
Diosey orada sıkıştır onu.
Abdülkadir Ömür.
Kim? Bakayım aldın onu. Aldın onu. Hiçbir şey yok.
Well, spot on with that challenge.
Çok temiz aldın. Kulisic yardır yavrum. Kim var orada? Bizim Sigthorsson.
Sigurjonsson. And given the situation, a goal at this stage might well turn out to be a winner.
Sigthorsson'muş. Fark etmez Sigthorsson. Bakayım sen neler yapabiliyorsun.
A chance to whip it in.
Ona değil de Pinto'ya da bu da olabilir. Gel bakayım sen Pinto. Ver bakayım tekrardan Sigthorsson'a.
Sigurjonsson. What can he do from here?
Ver bakayım Voka'ya. Voka gidiyorum bakayım tekrardan. Tek top hızlı bir oradan bir açıklık bulacağız.
No potential danger.
Açıklık bulamazsak da orta kafa gol. Bakayım Sigthorsson.
Now here's Sigurjonsson.
Bakayım Boka. O açıklık geldi mi? O açık geldi. Diosey at artık Diosey.
And with so little time left, that might be the winner.
Diosey at artık, işte bu. seksen beşte Diosey üç iki.
Wonderful drama.
Well, here's the replay, and the passing move is almost unstoppable.
İşte bu. İşte bu.
The movement is key for me.
Biz o açıklığı zorlaya zorlaya aldık.
And sometimes with all the time in the world, you can fluff your lines, but he composes himself and slips it past the keeper beautifully.
Çok güzel paslaştık. Üçüncü bölgede, son bölgede harika paslaştık. İstediğimiz golü aldık.
What a big moment in the dying embers.
Son beş dakikada artık bir iki gol daha yersem ben kalp krizinden giderim.
Will it prove decisive here?
Orada Sigthorsson o, o, o ayağı oraya koyacaksın. Porven yapma.
Giannini.
Stoper kontrolünü yine bana verdi.
Ömür.
Vermeyin.
Well, they're attacking, but time is the great enemy.
Diyorsa ben bir şey yapamıyorum. Sen bir şey yap yavrum. Yapamadın. Basın orada iki kişi.
Really good challenge.
Harika. Şimdi bir.
Inside the final two minutes of this contest.
Gel bakayım Sigthorsson. Sen bir koşabiliyorsun değil mi? Koşabiliyorsun. Çok da güzel koşabiliyorsun.
How can he take them on and beat them?
Sen koşabiliyorsun ama Pinto gel bakayım.
And options in the centre. Tiago Pinto.
Aynı taktik. Oyalayabildiğimiz kadar oyalayacağız. Bu süre bir şekilde geçecek.
Idris Vosa.
Açıklık bulursak da Voka ne yaptım Voka?
And he read it well, intercepting it. And there it is, the final whistle.
Maç bitti mi? Bitti. Tebrik ediyorum.
And the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces, Lee.
Oh, yordu. Yorduk ama hem yorulduk hem biz yorduk. Trabzonspor karşısında dengeli bu maçta üç puan almaya başardık kendi evimizde. Bu FIFA'da da Akçay satılmış. Sağlık olsun. Aa, satmam. Böyle kanatlara ihtiyacımız var bizim. Oynatmıyor olabilirim ama satmam. İlk maç ardından ligdeki puan durumuna bir bakalım. Üçüncü sıradayız. Daha lig yeni başladı ve Beşiktaş'la oynayacakmışız. Büyük maç. Ligin dev ekiplerinden birisi Beşiktaş. Bizim için çok zorlu bir maç olacak. Daha oynamayanlar varmış. Dur bakayım ilerleteyim. Geç geç.
Beşiktaş birinciliği aldı. ikide iki yapan bir ekipmiş. Biz dördüncülüğe düştük. Hatayspor da ikide iki yapmış. E bu bölümlük bu kadar olsun. İki tane maç yaptık bu bölümde. Hemen arkasından belki birazdan bir bölüm daha çekerim. Vaktim varken bol bol yine bölüm stoklamaya devam ediyorum. Kanalda birilerine ulaşmaya başladık. Bakıyorum herhangi bir daha yorum yok ama bir abone gelme, izlenme gelme. Onlar bir, ee, bir çalıştı. Bu YouTube reklamları hani işe yarıyor mu diye ben bir tane videoda bahsetmiştim. Bir Civilization videosundaydı. Hani bir reklam vereceğim, merak ettim işe yarıyor mu diye. İşe yarıyormuş. Gerçekten birilerine ulaştık. O, o konuda bizi mutlu etti. Ve bu videoluk da bu kadar. Haydi hoşçakalın.